Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, ben yeni bir kostüm aldım. Ee, kalan taşımla. Ee, yeni yıl bu aldım. Geri iki taşım kaldı. Ve sadece bunu da kalmadı. dört bin kupa oldum bir de arkadaşlar. Kupa kastım, dört bin oldum. Hem şu yeni kostümümüzü deneyelim hep beraber. Aldığım için mutluyum. otuz dokuz taşı aldım yine. Aynı yeni yıl Jack'i aldığım gibi. <coughs> Bakalım nasılmış animasyonları. Pinyata şeyleri çıkıyor böyle, pinyata parçacıklar. Attığında da böyle okunun ucuna bir tane şey hediye kutusu bağlamış. Onu atıyor. İyi bence, hiç de fena değil. Animasyonuna bakalım. Animasyon diyorum, emojisine bak. Emojisi de güzel. E, bunun animasyonu da var bu arada. Menüde falan mesela dururken gösteririm onu birazdan. Kazandığımızda da zaten animasyonu gelir. Şimdi ultisini bir atayım şuraya. Kalp şeklinde üç tane yok. Sadece kalp şeklinde değil. iki kalp normal. Rastgele atıyor herhalde bunu. Ultisi de hoşuma gitti. Bir de animasyonunu görmek istiyorum, ulti animasyonu. Bir gelse de buraya, neyse yapacak bir şey yok. Şimdi bir animasyona bakın, kazanma animasyonu. Kazanma animasyonu da böyle arkadaşlar. Hiç mi yani şey vermeyecek ya böyle gizemli efsanevi hiç vermez mi bu oyun bana? Hmm, hangi karakterle oynasak yine kararsız kaldım. Mortis'le oynayayım, trick shot atmayı deneyeceğim. Trick shot birkaç tane attım. O da basit trick shotlar. Şimdi bu haritada trick shot atabilecek miyim? Ha, atabilirim ya, o kadar da kötü değil. Bir haritada duvar varsa her türlü trick shot atılır bence. Poco. Gebereceğim. İnşallah ölmeden bir tane trick shot atarım. Tutmadı. Farklı bir trick shot deneyeceğim. Adam da güçlü yani, bağışıklığı var. Bağışıklığı olmasa sıkıntı değil de bağışıklığı var işte. O sıkıntı.
Tutmadı yine. Bir şey olmaz, pes etmeyeceğim. Atacağıma inanıyorum. Bir tane atacağım inşallah. Neyse, o gol attı ama bir şey olmaz. Mortis main hep olmak istemişimdir ama işte iyi oynayamadığım için. Olamaz, gol yedik bir de tutamadım adamı. Neyse. İntikamı alacağız. Hadi alalım o zaman. Hoppa. Yine trick shot atamadım. Bir trick shot nasıl atılacak bu haritada onu çözmem lazım. Video çok uzamadan bir maç daha atayım hemen. Uzun sürüyor çünkü maçlar. Benim yedi yüz kupa Mortis'i olan bir hesabım vardı. yedi yüz otuz mu? yedi yüz bilmem kaç işte. Belki yine yedi yüz kupalara çıkarım. Nereden bileceğiz? Trick shot atamadım. Korktum adam gelince. Bir şey olmaz. Dynamike biraz korktu sanki ama neyse. Pas gel abi, pas gel. Abi pas gel, pas. Eyvah. Çok iyi oldu ve attığın gol. Nora bitti maç. Ben maç bitmedi zannediyorum. Bir tane daha atacağım arkadaş. Ben kafaya taktım. Trick shot atacağım. Ya atamıyorum ya. İnşallah atarız. Yenemedim. İnanıyorum gol atacağım. Sesime ne oldu benim ya?
Ya eskiden kesinlikle daha iyi oynuyordum Mortis'le. Bıktım ama artık bir tane gol atacağım. İşte birinci gol. İkinci de gelir mi? Ama öldüm. Ölmeseydim oraya bir ulti atardım var ya. Tekrar doğru tekrar tekrar tekrar. Çok iyi olurdu. Hayır. Az kalsın gol oluyordu. Emz bana bir şey yapamaz. Hadi canları zaten bin falan. Hadi bir gol atın. Çok iyi olur. Aha maç bitti. Bu da bu arada bizim kulüpte böyle etkinlik şu anlık böyle gidiyor. Birinci benim. Sizler nasıl gidiyor arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Elmasım yetseydi açacaktım da elmasım yetmiyor. Kaç kupa olmam gerek? dört yedi yüz elli kupa mı kasmam gerek? Yani bu kadar fazla mı cidden? Neyse o zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.